Videoma hoş geldiniz. Şu anda saat 11:40 falandı. Yine geç uyandım. Aslında erken uyanmıştım ama daha sonrasında uyuyakalmışım. O yüzden en azından öğleden sonra verimli geçsin diye kütüphaneye gitmeye karar verdim. Önce bir kahvaltı yaptım. Sonra hazırlandım. Şu anda saat 1-1:30 falan. Yüzüklerimi gösteriyorum burada. Yola çıktım. Güneş beni yanılttı. Hava beklediğimden soğuktu ve inanılmaz rüzgarlıydı. Savrulacaktım rüzgardan. Marketten bir iki bir şey aldım, yiyecek içecek. Sonra bir kedi gördüm. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Biraz sevdim. Yanına başka bir kedi yaklaşınca korktum ya birbirlerine girerlerse diye. O yüzden sevmeyi bıraktım ve gittim. Sonra kütüphaneye geldim ve masama kuruldum. Burada dışarıda da masalar var ama çok ses oluyor oraya, o yüzden çıkmıyorum. Dün paragrafın ilk videosunu izlemiştim. Bugün ikinci videosunu izledim. Paragrafı ikiye bölmekle alakalıydı. Bir iki not aldım. Sonrasında hız ve renkten, çünkü benim paragrafım gerçekten çok kötü. O yüzden düşük seviye bir kitaptan başladım. Zaten bir testi vardı. O testini de çözdüm. Yanlışlarımı analiz ettim. Peşinden buradaki notlardan sözcükte anlamın konu tekrarını yaptım. Ve sonunda bugün sözcükte anlamı bitirdim. Bu arada geçen videoda yanlış söylemişim sözcük türleri diye. Neyse, sözcükte anlamı sonunda bitirdim. Kaç gündür beraberiz, aramızda farklı bir bağ vardı.
Seni almaya geri geleceğim.
Neyse, yarın sonunda cümlede anlama başlayacağım artık. Sözcükte anlamı bitirdiğim için gerçekten çok mutluyum. Asla özlemeyeceğim. Sonrasında eve geldim. Geçen gün şoktan böyle bir şey almıştım. Bunu denedim ve içine bir bardak su koyun diyordu. Böyle mi yapılması gerekiyordu? Doğru mu yaptım diye çok korktum. Cam patlayacak diye çok korktum. Burada ne kadar korktuğumu anlatıyorum. Oldu. Fırın kapandı ama korkuyorum açmaya. Bardağa dokunduğum an elimde kalırsa. Açtım ama korkunç duruyor. Umarım tadı da görünüş gibi değildir. Beğenmedim. Şu anda dünyanın en pişman insanıyım. Gerçekten çok kötüydü. Çok pişmanım şuna yani yarım saatimi verdiğime. Şurada duruyor. Ve burada durmaya devam edecek herhalde yani. Burada biraz hava kararmıştı. O yüzden perdeyi kapatıp ışığı açayım dedim. Sonra TYT fende nasıl ilerleyeceğimle alakalı işte birkaç şey yazdım. Tabii ona yazın başlamayacağım da neyse. Sonra bir matematikte bir test çözeyim dedim ama gerçekten aklım almadı. Bari Yani üçgende açılar yaparım herhalde dedim. Bundan böyle 2-3 sayfa falan örnek soru çözdüm ama yani bunu da kafam almadı. Gerçekten gözüm kapanıyor. Bugün niye böyle oldum bilmiyorum. Büyük ihtimal dışarıya çıktığım için. Neyse. Video buraya kadardı. Maalesef buraya kadar çekebildim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.